Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz, videomuzun konusu arkadaşlar. Elimizde tohumlarımız var. Onları çimlendireceğiz. Onlar için toprak hazırlıyoruz. Tohumlarımızı aşağı yukarı yirmi dört saattir suda bekletiyoruz. Ilık suda. Tohumlarımız şişti. Patlamaya hazır. Şöyle koyun küpresiyle toprak karışımı böyle bir perlit de kattık içine. Toprağımızı hemen şunun içine koyalım. Benim elimde şöyle strafor kutular var. Strafor kutuların içinde bayağı bir büyütüyorum fidanlarımı. Ondan sonra büyüdükten sonra bayağı bir zaman sonra şu gördüğünüz pet bardakları var ya, bakın bunlar büyük, aşağı yukarı bir karıştık. Bu pet bardakları da bundan koparıp buna dikiyorum. E bir, bir zaman büyüdükten sonra bunu ondan sonra doğayla buluşturuyoruz. Bugün ne dikeceğiz arkadaşlar? Macar akasyası derler. Aslında sofora akasyası kıymetli bir bitki. Arılar için de çok iyi. Açtığı mevsim çok güzel bir mevsimde açıyor arkadaşlar. Ağustos, Eylül. Aslında nektarın bu bölgede olmadığı bir dönemde. on dönümünden arkadaşlar bir dona yakın bal çıkıyormuş. Söylentiler öyle. Türkiye'ye de ilk gelmesine sebep olan yine bizim buradan olan eski bakan, Maliye Bakanımız rahmetli, Allah rahmet eylesin, Adnan Kahveci çok değerli bir bakanımızdı. Bizim buraya gelmesine sebep olan Türkiye'de Adnan Kahveci'dir. Tohumlarını sağ olsun internette bir abimiz sayesinde elimize geçti. Bulunması gerçekten zordu arkadaşlar. Bulunmuyordu. Biraz da sezonu kaçırmıştık tabi. Şu ileride de gördüğünüz gibi orada ben çimlendirme yapmışım. Orada akasyalarım var. Yalancı akasyalarım epey büyümüşler. Çin sumaklarım var. İsmini unuttum şimdi. Normalde ara ağacı diyorlar. Farklı bir Çin menşeili bir bitki daha var orada. Şimdi arkadaşlar şu toprağı toplayalım. Bunu en son üstüne koyacağız. Gördüğünüz gibi toprağımızı hazırladık. Tohumlarımızı alıp gelelim. Tohumlarımız gördüğünüz gibi, şuraya suyunu biraz dökelim. Bakın arkadaşlar.
Şunların büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Normalde bu bu kadar değildi. Bakın. Fasulye kadar oldu, şiştiler. Bunlar yirmi dört saati sıcak suda arkadaşlar. Bakın. Patlamaya durmuş, görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bunları sırasıyla buraya yerleştirelim. Böyle birbirlerine yakın olmasınlar. Çok da uzak olmasınlar. Zaten sayıyla yapmışım ben bunlara kadar. Bakalım kaç tanesi büyüyecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel tohumları. Tohumları dikerken de arkadaşlar üzerini böyle abanacı şekilde toprak doldurmayın arkadaşlar. Tohumların üzerini bir santim kapatsa toprak fazlasıyla yeterlidir. Fazla fazla yeter hatta. Çok yufka da yaptığınız zaman arkadaşlar, gömmediğiniz zaman da arkadaşlar, çok yufka yaptığınız zaman da bu sefer de şey oluyor arkadaşlar. Bazen tohumlar sulama esnasında yüzeye çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi dağıttık. Şimdi arkadaşlar üzerini toprakla kapatalım. Bakın bunları ben geçen yıl çimlendirdim. Çin sumakları. dört tane böyle. Bayağı bir büyüttüm bunları. Ben böyle bir beş litrelik su damacanalarına kestim arkadaşlar. Bunlara koydum. Bu yılda bayağı bir büyüteceğim. Ondan sonra toprakla buluşturacağım. Sofora akasyası diktik. Bakın burada çimlenen tohumlarımız var. Topraktan çıkmışlar. Bunlara nedir de bakalım. Bunlar normal akasya arkadaşlar. Yalancı akasya. Burada henüz çimlenme olmamış ama çimlenecektir. Ara ağacı diyorlar. Tam, tam ismini bilmiyorum. Ne desem size yalan olur. Bunda da karaçalı var. Karaçalı diktik. Hem doğaya, doğa için arkadaşlar, hem de bunların hepsi arkadaşlar arılar için çok faydalı bitkiler arkadaşlar. Şimdi gelin beraber sulayalım bunları. Bunların sulama zamanları gelmiş. Hemen sulamalarını yapalım. Şöyle havalar burada, toprakları bayağı bir kurumuş. Bu kadar yeterli. Hemen şunları da sulayalım. Evet. Şunları da sulayalım arkadaşlar. Fazla suya gerek yok. Nemlenmesi yeterlidir. Bunlar yeni diktiklerimiz arkadaşlar. Bunları biraz daha şöyle sulayalım ki toprakları nemlensin. Şöyle bir tur daha dönelim onlara arkadaşlar. Şunları da sulayalım.
Normalde bu mevsimde çok aşırı bir sulanmaz. Gördüğünüz gibi benim çimlendirme olayım böyle arkadaşlar. Bir bardakta sıcak bir suda aşağı yukarı arkadaşlar yirmi dört saat falan bekletiyorum. Ondan sonra böyle strafor kutularda, siz başka bir kutuda kullanabilirsiniz. Bayağı bir büyütüyorum onları. Bak mesela şunlar çimlenmiş arkadaşlar. Şunlar mesela. Bunlar şu seviyelere kadar büyüdükleri zaman kutuyu ters çeviriyorum. Bütün hepsini toprağıyla beraber alıyorum. Ondan sonra şu gördüğünüz pet şişeler. Bunlar bayağı büyük bir pet bardaklar bunlar. Pet bardak bunlar. Bayağı büyük. Niye normal pet bardakların üç katı kadar. Bunlara dikiyorum. Bunlar da bayağı büyüyünce arkadaşlar, bunun kenarını böyle bıçakla yırtıp bunu çıkarıp toprağa buluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi arılara faydalı ağaçlar. Ayrıca de doğaya faydalı. Ben tamamıyla böyle, normalde ben bu sene böyle balkona koydum. Balkona da koymanıza gerek yok. Direkt dışarıya koyacaksınız. Yağmur yağacak, güneş vuracak. Doğal büyüyecek arkadaşlar. Öyle peçetelere falan koyup çimlendirmenize gerek yok. Gördüğünüz az önce hep beraber sizle beraber diktik akasyaların tohumları. Fasulye büyüklüğünde olmuş ve patlamaya da başlamış. Şimdi bunlar toprakta arkadaşlar. Yeşerecek, çıkacaklar. İlerleyen bunların aşama aşama büyüdüklerini de sizlere çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Başka videolarda görüşmek umuduyla.